Zekeriya Bal on beş yaşında, ona herkes cam çocuk diyor. Çünkü cam kadar kırılgan kemikleri, üstüne üstlük bir de gözüne sıçradı hastalık. Tam dünyası kararmak üzereyken doktorlar imdadına yetişti.
Hadi öp resmini çeksin hadi.
Yürümek istiyorum ben.
Yürüyünce ne yapacaksın?
Oynayacağım arkadaşlarımla.
Sevmekten bile korkuyorduk, dokunmaktan, ellemekten.
Annesi yıllarca koklayarak sevdi onu. Çünkü kemikleri çok hassas, dokununca kırılıyor. Buna bir de kararan dünyası eklenmişti. Doktorlar son anda müdahale etti. Onu hayata bağladı.
Kemikler kırılıyor. En ufak bir şeyde düştüğü zaman ya da bir darbe aldığında.
Zekeriya Bal on beş yaşında. Hastalığı doğuştan. Cam çocuk o.
Yaşamaz bir ay, bir hafta. Şükür olsun bu ameliyata kadar da hiç böyle ağır bir şey geçirmedi.
İnşaat işçisi babası varını yoğunu oğluna harcadı ama yetmedi. Beş kişilik aile bir göz gecekonduya taşındı. Yine olmadı.
üç yaşında, altı yaşında, dokuz yaşında bir ameliyatlarımız vardı.
Hı hı, yaptırabildiniz mi onu?
Ama yaptıramadık.
Hastalığı bir de gözüne vurdu küçük çocuğun. Ameliyat olamadığı için bir gözünü kaybetti. Diğer gözü de kör olmak üzereyken doçent doktor Hüseyin Yetik çıktı karşılarına.
Bir gözü zaten görmezken ikinci gözünde bir retina yırtığı vardı. Şükür o göz şu anda kurtuldu.
Şimdi diğer gözü için de ameliyat sırası bekliyor Zekeriya. Ama hayalleri kemikleri gibi zayıf değil.
Okula gideceğim.
Ne yapacaksın okula gidip?
Ders falan çalışacağım.
Ne olacaksın peki?
Ee, doktor olacağım.
Bugün ben varım, ben bakıyorum. İyi de kötü de ama ya olmadı.
Zekeriya rüyalarında hep tedavi olduğunu görüyor. Bir de akülü araba. Dışarı çıkıp çocuk olabilmek için.
Zekeriya Bal on beş yaşında, ona herkes cam çocuk diyor. Çünkü cam kadar kırılgan kemikleri, üstüne üstlük bir de gözüne sıçradı hastalık. Tam dünyası kararmak üzereyken doktorlar imdadına yetişti.
Hadi öp resmini çeksin hadi.
Yürümek istiyorum ben.
Yürüyünce ne yapacaksın?
Oynayacağım arkadaşlarımla.
Sevmekten bile korkuyorduk, dokunmaktan, ellemekten.
Annesi yıllarca koklayarak sevdi onu. Çünkü kemikleri çok hassas, dokununca kırılıyor. Buna bir de kararan dünyası eklenmişti. Doktorlar son anda müdahale etti. Onu hayata bağladı.
Kemikler kırılıyor. En ufak bir şeyde düştüğü zaman ya da bir darbe aldığında.
Zekeriya Bal on beş yaşında. Hastalığı doğuştan. Cam çocuk o.
Yaşamaz bir ay, bir hafta. Şükür olsun bu ameliyata kadar da hiç böyle ağır bir şey geçirmedi.
İnşaat işçisi babası varını yoğunu oğluna harcadı ama yetmedi. Beş kişilik aile bir göz gecekonduya taşındı. Yine olmadı.
üç yaşında, altı yaşında, dokuz yaşında bir ameliyatlarımız vardı.
Hı hı. Yaptırabildiniz mi onu?
Ama yaptıramadık.
Hastalığı bir de gözüne vurdu küçük çocuğun. Ameliyat olamadığı için bir gözünü kaybetti. Diğer gözü de kör olmak üzereyken doçent doktor Hüseyin Yetik çıktı karşılarına.
Bir gözü zaten görmezken ikinci gözünde bir retina yırtığı vardı. Şükür o göz şu anda kurtuldu.
Şimdi diğer gözü için de ameliyat sırası bekliyor Zekeriya. Ama hayalleri kemikleri gibi zayıf değil.
Okula gideceğim.
Ne yapacaksın okula gidip?
Ders falan çalışacağım.
Ne olacaksın peki?
Hmm, doktor olacağım.
Bugün ben varım, ben bakıyorum. İyi de kötü de ama ya olmadı.
Zekeriya rüyalarında hep tedavi olduğunu görüyor. Bir de akülü araba. Dışarı çıkıp çocuk olabilmek için.
Zekeriya Bal on beş yaşında, ona herkes cam çocuk diyor. Çünkü cam kadar kırılgan kemikleri. Üstüne üstlük bir de gözüne sıçradı hastalık. Tam dünyası kararmak üzereyken doktorlar imdadına yetişti.
Hadi öp resmini çeksin hadi.
Yürümek istiyorum ben.
Yürüyünce ne yapacaksın?
Oynayacağım arkadaşlarımla.
Sevmekten bile korkuyorduk, dokunmaktan, ellemekten.
Annesi yıllarca koklayarak sevdi onu. Çünkü kemikleri çok hassas. Dokununca kırılıyor. Buna bir de kararan dünyası eklenmişti. Doktorlar son anda müdahale etti. Onu hayata bağladı.
Kemikler kırılıyor. En ufak bir şeyde düştüğü zaman ya da bir darbe aldığında.
Zekeriya Bal on beş yaşında. Hastalığı doğuştan. Cam çocuk o.
Yaşamaz bir ay, bir hafta. Şükür olsun bu ameliyata kadar da hiç böyle ağır bir şey geçirmedi.
İnşaat işçisi babası varını yoğunu oğluna harcadı ama yetmedi. Beş kişilik aile bir göz gecekonduya taşındı. Yine olmadı.
üç yaşında, altı yaşında, dokuz yaşında bir ameliyatlarımız vardı.
Hı hı. Yaptırabildiniz mi onu?
Ama yaptıramadık.
Hastalığı bir de gözüne vurdu küçük çocuğun. Ameliyat olamadığı için bir gözünü kaybetti. Diğer gözü de kör olmak üzereyken doçent doktor Hüseyin Yetik çıktı karşılarına.
Bir gözü zaten görmezken ikinci gözünde bir retina yırtığı vardı. Şükür o göz şu anda kurtuldu.
Şimdi diğer gözü için de ameliyat sırası bekliyor Zekeriya. Ama hayalleri kemikleri gibi zayıf değil.
Okula gideceğim.
Ne yapacaksın okula gidip?
Ders falan çalışacağım.
Ne olacaksın peki?
Hmm, doktor olacağım.
Bugün ben varım, ben bakıyorum. İyi de kötü de ama ya olmadı.
Zekeriya rüyalarında hep tedavi olduğunu görüyor. Bir de akülü araba. Dışarı çıkıp çocuk olabilmek için.